Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Ersoy. Bugün size M E B kitabından bir örnek soru getirdim. Ee, sorumuzu önce bir okuyalım. beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri dokuzun kaç basamaklı olduğunu soruyor bunun çarpımının. Öncelikle bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Kural hatırlatması yapalım. Örneğin bir sayının a kare çarpı işte a'nın küpü dediğinde bize, eğer tabanlar aynıysa biz üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Ve ne diyorduk? A üzeri beş. İkinci hatırlatmamız burada da, eğer benim bu kez üstlerim aynıysa a üzeri üç çarpı b üzeri üç çarpım durumundan bahsediyoruz, unutmayalım. Bu kez a çarpı b'nin küpünü alabilirim. Şimdi bunları düşünerek bu soruyu tekrardan bir göze atalım. beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri dokuzun kaç basamaklı olduğunu soruyor. Ben bunu beş ile iki olduğu için on üzeri gibi bir şey yazarsam basamak sayısını bulmam daha kolay olur. O yüzden gelin buna benzetmeye çalışalım. beş üzeri sekizi iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri bir yazabilir miyim? sekiz bir daha dokuz eder. Biz de buradaki ilk özelliğimizi kullanmış oluruz. Daha, daha sonra ikinci özelliğimizi kullanalım. beş çarpı ikinin sekizinci kuvveti çarpı iki üzeri bir. Bu kez de ikinci özelliğimizi kullandık burada. Şimdi artık on üzeri sekiz çarpı iki üzeri bir. iki bir basamaktır. on üzeri sekizde de sekiz basamak var. Toplamda kaç basamaklı? dokuz basamaklı bir sayımız var. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.